Her dersinde, sohbetinde bir iki tane sendenmiş gibi görünüp, mitten bitten oradan buradan elemanlar gelsin, senin sohbet ettiğin yerin altından girip üstünden çıksınlar, sizden paramı topluyor, pul mu topluyor diye de göreyim ben seni. Senin yanına bir kızcağız bir iki sefer geldiğinde sen bunun nesi oluyorsun deyip gözaltı yapıp ahlak şubeye götürsünler de göreyim ben seni. Ticaret yapacağım, mal alacağın yere ta oraya kadar gidip bu adama mal vermeyin. Bu adam sakıncalı elemandır, her an içeri alınabilir densin de göreyim ben seni. Sır gibi saklayıp denizde mal aldığın yeri söylemediğin halde oraya kadar gidip ona dahi söylesinler, ticaretini kesmeye çalışsınlar da göreyim ben seni. Öyle. İngiliz soytarısı olursan hiçbir sıkıntın olmaz. O yüzden bunlar delildir, delil. Delil.